Yatırım bir bakalım. Durumu neymiş? Şimdi tıt tıt tıt. Bir bakalım, bir bakalım. Güzel, trendi kötü değil. Bunda sadece şöyle bir teminat ayırman gereken yer var. Bunu var ya yavaş yavaş aşağı getiriyorlar da. Bir şurada nesi var ona bakacağım. Şimdi trendini bulmak lazım arkadaşlar. Şimdi birden fazla trend olduğu için hisselerde trendi iyi bulmak lazım. Yoksa yanlış analiz olabiliyor. Bak. Şimdi bu hisse desteklerine yaklaşmış. Kötü değil. Kötü değil ama. Şimdi aşağı doğru da bir gelmek istiyor. Aşağı doğru da gelmek istiyor hisse. Yani şu şekilde bak. Tepki yapıyor, yapıyor, yapıyor. Aşağı geliyor, sonra çıkıyor. Tekrardan aşağı geliyor, çıkıyor. Tekrardan aşağı geliyor. Şuralar güzel destek. Nereler bir bakalım. Bak şura çok güzel. Bak bu %6. Hafif biraz daha kaydıralım hadi. %6, %7. Bak %4, %7 de güzel tepki yapma potansiyeli var. %4, %7. Tamam. %4, %7. Hemen yazalım. Önlem alınması gereken yerde %23, %24. Bak %22, %20 de falan da var ama direkt ben şunu yazıyorum. %24'e kadar önlem almak lazım. Bak önlem yeri de burası. %4, %7 altıdaki desteklerden tepki yapar. Yaparsa da ne yapar? Ona da bakalım.
Bak yakın zamanda %14 destekleri yokladıktan sonra %14 yapma potansiyeli var mı? Var. %13, %14 biraz esnek olun. Ardından %37. Ha, dönüşü beklemek lazım. Şimdi şu trendi bozmadığı sürece sıkıntı yok. Ama trendi bozar aşağıda gelirse bak bunun bir yatay trendi var. Bak bunu anlatayım size bak. Şurada yatay trendi var. Tamam. 2012'den 2017'ye kadar bir yatay trendi sürdürmüşler. Ondan sonra şurada da bir manipüleye uğratmışlar. Bakın. Bak manipüle seviyesini görüyor musunuz? Bunlar tesadüf değil. Buraya gelmesinin sebebi tesadüf değil. Ha oralara gelir mi? Oralara kolay kolay gelmez. Ha geleyim diye beklersen de bunda şey olur. Alacağın varsa alaman, satacağın varsa satamam. Yani işlem yapamazsın. O yüzden buralar güzel, sağlam. Ha aşağı kırarsa tekrardan bakarız. Orası ayrı bir mevzu. Tepki yapar. Tepki beklenir ama destekleri kovalarsan. Bak destekleri kovalarsan bunu üstünü çiziyorum. Ha bir arada ne yapacak? Bak şöyle %114 falan yapma potansiyeli var. Ama birkaç ayda. Hemen değil. Kötü görmedim. Destekleri kovalarsan çok sorun çıkartacağını zannetmiyorum. Eczacı yatırım değil mi? ECZYT. Bak TL olarak da şöyle bak yataya koyduğun zaman güzel. Kötü değil. İnşallah trend kırmaz da yani bu desteklerden alınırsa kötü şey yapmaz. Para kazandırır. Kötü para kazandırmaz. Güzel. 185 TL. Bak şimdi destekten 185 186 TL bak. 185'te 186 TL'de bir güzel desteği var. Ardından %7 180 TL. Yani anlayacağın 185 180 TL civarlarından alındığı zaman güzel tepki yapar. Ama önlem alman gereken ya düşecek şekilde bak psikolojini hazırlaman lazım. Oldu ya düşerse vah tüh düştü falan dememek için psikolojini her zaman düşeceği yerlere ayarlamak lazım. Düşmezse de yapacak bir şey yok. Düşmemiş demektir. 147 TL 150 TL bak. O civarlar. Ben direkt düz hesap 150 TL diyeceğim. 2-3 lirada lafı olmaz. Tamam. Yukarıda ne yapar? Yaparsa %14. Aralarda tabii günlükte falan dirençleri, destekleri vardır. Onları es geçiyorum. Bunlar sağlam takılacağı yerler. 220 TL %37 265 TL, bak 265 TL yapma potansiyeli. Bir arada biraz zaman geçecek. Zaman geçtikten sonra da ileride göreceği yer %114, yani 416 TL, 400 TL civarı bir şey. Ben direkt 400 TL diyeyim de. Tamam. 400 lirayla 150 TL bandında şu anlık bakın. Aşağıya kırarsa tekrardan bir analiz yapmak lazım.